Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, bir Müslüman cuma günü gusül abdesti alıp cuma namazına giderse, bir haftalık günahları affolur ve her adımı için sevap verilir. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz İçtihat ve Rahmet. Sevgili dinleyicilerimiz, İçtihadın terim anlamı, müçtehit bir alimin ayet ve hadislerden manaları açıkça anlaşılmayanları, açıkça bildiren diğer hükümlere kıyas ederek, benzeterek, bunlardan yeni hükümler çıkarmaya uğraşması demektir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de mealen, ana babaya öf demeyin buyuruldu. Burada dövmeyin, sövmeyin denilmemiş, bunların en hafifi bildirilmiştir. Müçtehitler dövmenin, sövmenin ve hakaret etmenin de haram olacağını içtihad etmişlerdir. Yine Kur'an-ı Kerim'de şarap içmek yasak edilmiş, başka içkiler bildirilmemiştir. Şarabın haram olmasının sebebi, sarhoş edip aklı giderdiği içindir. Bundan dolayı müçtehitler, şarabın haram olmasındaki sebep, herhangi bir içkide bulunsa haramdır diye içtihad etmişler. Sarhoş eden her şeyin haram olduğunu bildirmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de içtihad ediniz buyuruldu. Fatebiru ayeti kerimesi, ey akıl sahipleri, akıl erdiremediğiniz meselelerde onları bilen ve derinliklerine tam ermiş olanlara tabi olunuz demektir. O halde ilimde ihtisası tam olan müçtehitlerin, manaları açıkça anlaşılmayan ayet ve hadislerin içlerinde saklı bulunan ahkamı ve meseleleri içtihad ederek açığa çıkarması farzdır.
İçtihat makamına layık olabilmek için birçok şartlar vardır. Bu yüksek vasıfları taşıyan kimseler, ancak asr-ı saadette, sahabe-i kiramın zamanında, tabi'in ve tebe-i tabi'in devrinde bulunabiliyor, sohbet bereketiyle yetişiyordu. Zaman ilerleyip fikirler bozulduktan, bid'atler çoğaldıktan sonra, böyle kıymetli kimselerin azaldığı, Hicri 4. asırdan sonra bu sıfatlara malik bir alimin ortada kalmadığı, Mizanül Kübra, Reddül Muhtar ve Hadika'da yazılıdır. İçtihat makamına varmış bulunan yüksek kimseler, kendi içtihatlarına göre hareket etmek mecburiyetindedir. Başka müçtehitlerin içtihatlarına tabi olamazlar. Hatta peygamberlerin zamanlarında da sahabeden biri kendi peygamberinin içtihadına uymayan içtihatta bulunursa, kendi içtihadına göre hareket ederdi. Peygamberler de içtihad ederlerdi. Fakat içtihatlarında hata ederlerse, Allahü Teala derhal Cebrail aleyhisselamı göndererek hataları vahiy ile düzeltilirdi. Yani peygamberlerin içtihatları hatalı kalmazdı. Mesela Bedir gazasında alınan esirlere yapılacak şey için Server-i Alem bazı sahabe-i kiramla birlikte bir türlü, Hazreti Ömer ise başka türlü içtihad etmişlerdi. Sonra ayet-i kerime gelerek Allahü Teala Hazreti Ömer'in içtihadının doğru olduğunu bildirdi. Bunun gibi Abese suresi de bir içtihat hatasını düzeltmek için nazil olmuştu. Peygamber Efendimizin vefatları sırasında hokka ve kalem hakkındaki emirlerinin anlaşılmasında Hazreti Ömer'in içtihadı da öyledir. Eshab-ı kiramdan sonra meşhur dört imam ve bunların mezheplerine göre içtihad eden İmam-ı Ebu Yusuf, İmam-ı Nevevi, İmam-ı Gazali Hazretleri gibi yüksek alimler yetişti. Asr-ı saadet uzaklaştıkça hadis-i şerifleri nakil ve rivayet eden 12 silsilenin haber verme zincirinin halkaları arttı. Hadis-i şeriflerin hangi silsileden ve hangi kimselerden alınacağı düşünülecek bir mesele oldu ve çok güç, belki imkansız oldu. Bundan dolayı 4. asırdan sonra içtihat edebilecek bir alim yetişemez oldu. Bütün Müslümanlar bu dört imamdan birine tabi olup o imamın mezhebine uymaya mecbur oldu. İçtihat bir ibadet, yani Allahü Teala'nın emri olduğundan hiçbir müçtehit diğer bir müçtehidin içtihadına yanlış diyemez. Çünkü bir müçtehide kendi içtihadı hak ve doğrudur.
Beyheki'deki hadis-i şerifte müçtehid alimlerin farklı içtihatları rahmettir buyruluyor. İmam-ı Şafii Hazretleri, İmam-ı Azam Hazretlerinden farklı içtihatları olduğu ve Hanefi mezhebinde olmadığı halde, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin rey ve içtihadını beğenmeyene Allahü Teala lanet etsin buyurmuştur. İmam-ı Ebu Yusuf ve İmam-ı Muhammed ve diğer imamların İmam-ı Azam'a uymayan sözleri onu beğenmemek, kabul etmemek değildir. Kendi içtihatlarını bildirmektir. Bunu bildirmeye memurdurlar. Mezheplerdeki farklılıkların çoğu, Resulullah Efendimizin ibadetleri değişik şekilde yaptığındandır. Bir de ayeti kerime ve hadisi şeriflerden müçtehitlerin farklı anlayışları vardır. Müçtehit içtihadında yanılabilir. Fakat yanılsa da mahsuru yoktur. Buhari'deki hadis-i şerifte de müçtehit içtihadında isabet ederse iki, yanılırsa bir sevap alır buyruluyor. Demek ki içtihat hatası günah değil, aksine sevaptır. Farklı içtihatlarından dolayı eshab-ı kirama ve müçtehitlere dil uzatılmaz. Server-i Alem Efendimiz, uzak ülkelere gönderdikleri sahabe-i kirama, güçlük karşısında kalınca ayet-i kerimelere müracaat etmelerini, orada bulamazlarsa hadis-i şeriflere müracaat etmelerini, orada da bulamazlarsa kendi rey ve içtihatlarıyla hareket etmelerini, kendilerinden daha yüksek ilimli ve fikirli olsalar dahi başkalarının içtihadına uymamalarını emrederdi. İşte bunun gibi İmam-ı Ebu Yusuf ve İmam-ı Muhammed de hocaları olan İmam-ı Azam'ın reyine tabi olmayıp kendi içtihatlarıyla hareket ederlerdi. Halbuki İmam-ı Azam'ın ilmi onların üstündeydi. Dört mezhep arasındaki farklar da bundan ileri gelmektedir. O halde namaz, oruç ve diğer ibadetlerde büyük alim olan mezhep imamlarımızın birbirine uymayan içtihatları için hiçbiri diğerinin sözüne yanlış dememiştir. Sahabe-i kiram da böylece birçok işlerde birbirlerine uymamışlarsa da hiçbiri diğerinin içtihadına yanlış dememiş, dalalet, fısk demeyi hatırlarına bile getirmemişlerdir. Mesela Ebu Bekir Sıddık halifeyken Müslüman olmasını teşvik için gayrimüslim olan birisini bir sahabinin yanına katarak Beytülmal'in muhafaza memuru olan Hazreti Ömer'e gönderdi. Buna zekat hissesini versin dedi. Hazreti Ömer ise bu parayı vermedi.
Müellefe-i kulub ismi verilen bu gibi kimselere zekat verilmesi ayet-i kerimede emredilmişken niye vermedin diye sorunca Hazreti Ömer, kafirlerin kalplerini yumuşatmak emri, Allahü Teala'nın vaat ettiği zafer ve galibiyet başlamadan önce kafirlerin azgın olduğu zamandaydı. Şimdi ise Müslümanlar kuvvetlenmiş, kafirler mağlup ve aciz olmuştur. Şimdi kafirlerin kalplerini malla kazanmaya lüzum kalmamıştır buyurduktan sonra, müellefe-i kulüp denilen kafirlere zekat verilmesi emrini nesheden, yani yürürlükten kaldıran ayeti kerimeyi ve Muaz hadisini okudu. Hazreti Ömer'in bu içtihadının, Sıddık-ı Azam'ın rey ve içtihadına uymaması, onun bu emrini reddetmek değildir. Beytülmal'in muhafazasına ve idaresine memur olduğu için içtihadını söylemişti. Hazreti Ebu Bekir de bu içtihadından dolayı ona bir şey dememişti. Hatta içtihadını değiştirerek eshab-ı kiramın hepsi Hazreti Ömer gibi içtihad eylediler. Ümmetimin ihtilafı rahmettir hadisi şerifini İmam-ı Beyheki, İmam-ı Münavi, İmam-ı İbn Nasr ve İmam-ı Deylemi gibi sözleri dinde senet olan hadis imamları bildirmişlerdir. Allahü Teala Müslümanların imanda, doğru itikatta birleşmelerini emrediyor. Bu hadis-i şerifte bildirilen ihtilaf, cahillerin, sapıkların değil, sözleri dinde senet olan salih alimlerin içtihatlarındaki ayrılık demektir. Yani ümmetimin ihtilafı rahmettir demek, müçtehitlerin farklı içtihatları rahmettir demektir. İmandaki ayrılık gazaba sebep olduğu gibi, içtihatlardaki ayrılıklarda Müslümanlar için birer rahmettir. Müçtehit, içtihadında hata ederse de sevap alır. Sevap verilen şey gazab-ı ilahiye sebep olmaz, rahmete sebep olur. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, müçtehit içtihadında hata ederse bir, isabet ederse iki sevap alır. Mekhul-ü Şami Hazretleri buyuruyorlar ki, başkasına yük olan kimse, insanların gözünde alçalır ve değeri kalmaz.
Şiirlerle menkıbeler. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh.
Sui hateme, kötü akibet. Alimler buyurdu ki, mühim olan son andır. Bundan büyükler bile çok fazla korkudadır. Çünkü iyi olsa da önceleri bir insan, lakin değişebilir maazallah kalbi son an. Zira ölüm zamanı gayet tehlikelidir. Ne yöne döneceği kalbin belli değildir. Bir veli buyurdu ki, 40 yıllık bir Müslüman, yanımdan bir şey için ayrılsa kısa bir an, ben şahitlik edemem onun hüsnü haline. Zira değişebilir son anda kalbi yine. Bir veli de bu bapta buyurur şunu keza. Bana şöyle bir sual sorulsa ki faraza, şu kapıda imanla ölmeyi mi istersin, yoksa biraz ileride şehitlik mi? Ne dersin? Şu kapıda imanla ölmeyi derim hemen. Zira biraz ileride ne olur hiç bilemem. Hazreti Ebu Derda buyurdu: Hiçbir mümin son andaki halinden olamaz rahat emin. Sehl-i Tüsteri dahi buyurdu ki, sıddıklar bu sui hatemeden her an korkudadırlar. Hem Süfyan-ı Sevri de ağladı son anında. İnsanlar bunu görüp şaşırdılar yanında. Dediler ki, Allah'ın affı ve mağfireti sonsuzken ağlamanın nedir acep hikmeti? Buyurdu: İman ile öleceğimi bilsem, dağlar kadar günahım olsa da hiç üzülmem. Bir kimse de ölürken şu oldu vasiyeti: Ölünce varsa bende saadet alameti, alınız şu parayla badem içi ve şeker. Şehrin çocuklarına dağıtın teker teker. Sorarlarsa deyin ki, bu filanca müminin hakiki bayramıdır. Bol bol alın ve yiyin. Son nefeste imanı tehlikeye götüren asıl sebep dünyaya muhabbettir gönülden. Ölüm onu dünyadan ayıracağı için onu kötü bilir ve buğz eder için için.
İşte dünya sevgisi başıdır her günahın. En büyük zararı da ölürken olur yarın. İnsan dünyadayken neyi çok söyler ise, son nefesinde dahi onu söyler o kimse. Ömrü para saymakla geçerse bir insanın, elbet para sayıklar ölürken yine yarın. Kim Allah kelamını çok anarsa ömründe, o da normal olarak Allah der son gününde. Kumar oynamakla geçirdiyse ömrünü, ona ait kelamlar sayıklar ölüm günü. Allah demek isterse kim ölüm zamanında, başlasın söylemeye şimdiden her anında.
Muhammed Bağdadi Hazretleri buyuruyorlar ki, kendisinin ve çoluk çocuğunun geçimini temin etmek için çalışmak farzdır. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.